Ulva lactuca'da kalmıştık. Chlorophyceae'ye ait, yeşil alglere ait bir örnek. E, bu sınıfın en bilinen örneği diyebiliriz. Denizlerin sığ bölgelerinde yılın her mevsiminde bulunuyor. E, on yirmi santim bir boya sahipler. Rizoidleri var. Telden enine kesit alındığında da iki sıralı bir e, hücre görülmesi söz konusu. Parenkimatik hücrelerden oluşuyor. Hücrelerin üst ve alt çeperlerinde müsilaj tabakası bulunuyor. Kloroplastlar burada e, bu türe özgü olarak at nalı şeklinde karakteristik özelliği bu türün. Eşeysiz üremeleri yoktu. Eşeyli üremeleri de izogami şeklindeydi. Burada çizimi var arkadaşlar sol tarafta. Sağ tarafta da gerçek görüntüsü var. Denizlerde zaten sıklıkla rastlayabileceğiniz türlerden. Tel yapısı var. Tüm bir bitkinin tüm yapısı telden oluşuyor. Taban kısmı var bir de. Taban kısmında rizoid denilen kök benzeri yapılar var. Ee, sıkı sert zeminlere tutunmasını sağlayan yapılar bunlar. Telden enine kesit alındığı zaman da iki sıralı bir parenkimatik hücre var. Ee, hücrelerin içerisinde de şu at nalı şeklinde olanlar bu türe ait e, bir şekil. Bu kloroplastlar at nalı şeklinde. Diğer bir sınıfımıza geçtik arkadaşlar. Phaeophyceae, esmer su yosunları deniliyor bunlara da. Bu sınıftaki algler e, klorofil A, az miktarda klorofil C, beta karotin, ksantofiller kapsadığından ötürü e, renkleri de kahverengi alglerdir. E, telleri ipliksi veya geniş, yassı geniş yüzeyler halindedir. E, su yosunları içinde en büyük tele sahip olan formlar bu grupta bulunur. E, Macrocystis pirifera'da tel uzunluğu yüz metreye kadar ulaşır.
E, esmer su yosunlarına ait diğer bilinen belirgin bir e, tür Dictyota dichotoma. E, Atlas, Büyük ve Hint okyanusları, Akdeniz ve Ege denizlerinde yaygın olarak bulunur. E, şerit şeklindeki talleri dikotomik dallanma gösterir. Tal mikroskopta incelenirse enine kesitte üç sıra hücreden oluştuğu gözlemlenir. Ulva lactuca'nın aksine Ulva lactuca'da az önce bahsettiğimiz gibi iki idi bu sayı. Talin orta sırasını oluşturan hücreler diğerlerinden e, daha büyük ve kare şeklinde olup depo hücreleri adını alırlar. Depolama görevinden sorumludur bu hücreler. E, hücrelerin içerisinde belirgin şekilde e, nükleuslara, kristallere ve plazma köprülerine rastlanır. E, küçük olan alt ve üst sıradaki hücreler içlerinde kromatofor bulunduğundan dolayı e, klorofil içeriyorlar, yani özümleme yapıyorlar e, bu yüzden de. Yukarıdaki arkadaşlar Dictyota dichotoma'nın genel görünüm şekli. Burada da talden herhangi bir yerinden enine kesit alırsanız şu şekilde bir yapıyla karşılaşıyorsunuz. E, dikotom demek çatalsı demek arkadaşlar. Sürekli dikkat ederseniz e, çatal şeklinde ikiye ayrılıyor. Dikotomik anahtarda da bahsetmiştim size dikotomun ne olduğundan. Tali ikiye ayrıldığı için bundan dolayı e, bu adı alıyor. Epitet olarak dikotoma kullanılıyor. Tal enine kesitte üç sıralıdır. Aşağıda enine kesit hali var. bir, iki ve üç. E, ortadaki kare şeklindeki hücreler depo görevi görürler. Oldukça büyüktürler. Kenardaki küçük olanlar da kloroplast bulundururlar ve özümleme görevi görürler.
E, esmer su yosunlarına ait diğer bir örneğimiz de arkadaşlar e, Padina pavonia. E, tavus kuşunun kuyruğuna benzetilir. Tallerinin şekli oldukça farklıdır. E, diğer incelenen türlerden karakteristik bir tal yapısı vardır şekli en azından. Hint Okyanusu, Pasifik Okyanusu, Atlantik ve Akdeniz'de bulunan e, küçük bir kahverengi algtir. Yaygın olarak bulunur. Tipik olarak e, killi veya kumlu tortular içeren kıyı bölgelerindeki havuzlarda yaşarlar. E, tallerin üzerinde de arkadaşlar e, konsantrik halkalar var. Dikkatinizi çekmiştir. Bu özelliğiyle de tal yapısı ve üzerindeki bu halka yapısıyla da e, diğer ilişkili türlerden çok kolay ayrılmaktadır. Rhodophyceae diğer bir sınıf e, kırmızı su yosunlarıdır bu da. Kırmızı su yosunları genellikle denizlerde, bir kısmı acı sularda, bazıları ise hem tatlı hem de tuzlu suda, pek azı da yalnızca tatlı suda yaşar. Taller burada ipliksi, yapraksı, tüysü, çatallı, şerit ve benzeri e, gibi farklı şekillerde olabilir. E, kırmızı su yosunlarının rengini veren kromatoforda e, klorofil A ve D ile karotenoidlerden beta karotenoid ve lutein, fikoeritrin ve fikosiyanin bulundurur. E, bu renk maddeleri klorofilin e, yeşil rengini örttüğünden ötürü talin rengi kırmızının değişik tonlarında olur. E, kromatofora burada rodoplast adı da verilir. E, asimilasyon ürünü klorit nişastası olup iyot ile kırmızı renk verir. E, bu hafta gene genel biyoloji iki laboratuvar dersi için yüklediğim föyü baktıysanız evet, e, ilk dönemde bunu anlatmıştım gerçi. İyot neyin ayıracıydı arkadaşlar? Nişastanın ayıracı değil mi? Yani karbonhidratların. E, normalde rengi koyu mordur. Ortamda nişasta varsa kırmızı renk alır. Onunla reaksiyona girer.
Kırmızı su yosunları, Rhodophyceae sınıfına ait olan kırmızı su yosunlarına ait bir cins var burada arkadaşlar. Porifera. E, Porifera'da hal basık, yassı zarımsı, yapraklı olup küçük bir disk ile taşa tutunur. Bu diskte ince uzun iplikler bulunur. Deniz formu olan organizmanın epifit ve parazit olarak yaşayan türleri bulunmaktadır. Epifit bir başka canlı üzerinde yaşaması, parazit de bir başka canlı üzerinde bulunarak ona zarar vermesi. E, halinde protein, mineraller ve vitamin B ve C bulunduğundan önemli bir besin maddesi olarak da e, kullanılır. E, kapsadığı C vitamini portakaldan yüzde elli daha fazladır. Ders kapsamında bunlarda e, kullanılan kaynaklar.